Herkese merhaba. Sevgi, çaba, emek, iman ve gayret kazanacak. Şu anda birdenbire aklıma geldiği için <clears throat> hemen bu kısa yazıp notlayacaktım ama bir konu başlığı da bulamadım buna. Hemen anlatmak istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. İzlemelerimiz de biraz düştü inşallah izleyenler. Başka faydalanmasını istediği insanlar, arkadaşlara bunları iletir, iletirseniz sevinirim. Şeyi düşündüm şimdi, insanın içinde bir hüzün, öfke, nefret ve bütün duygular ve dünyanın her yerinde, geçenlerde de aslında bununla ilgili bir <clears throat> benzer bir konu yaptım ama şimdi aklıma geldi. Hem bu kader konusuna bir cevap olacak, hem neden Allah kötülüklere izin veriyor ya sebep olacak. Kötülükleri kim yaratıyor? Allah mı yaratıyor? Her şeyi Allah yarattıysa o zaman kötülükleri de Allah yaratıyor. Geçen bir arkadaş şey dedi, şeytanı da Allah yarattı dedi. Evet ama bütün bunların cevabı benim kendi ufkumda ve zihnimde çözümlenmiş durumda. Umarım sizin de yüreklerinizde söylediğim, benim aklıma gelen şeyleri size eğer güzel aktarabilirsem, sizin de içinizde böyle bir yanılsamalar, yansımaların olmasını diliyorum. Şimdi düşündüm, ben bu saatte şu an e, saat kaç? on iki civarı e, kendi balk, kendim keyifle bir, bugün de kendime dedim, gerçi yarın ve öbür gün işlerim var ama bugün dedim, hatta pazartesiye ayırmıştım, güzel bir kahvaltı yapacaktım. Bugün yapayım dedim keyifle. Aldım, hazırladım her şeyimi. Fırında işte bir şeyler pişirdim. Keyifle kurdum. Sonra YouTube'da böyle yeni bir parçalar çıktı. Bazıları hüzünlendirdi beni. Ondan sonra e, hatta ağladım. Şimdi ağlayınca düşündüm. Şu geldi aklıma. Şu an yeryüzünde birileri ağlıyor. Birileri acı çekiyor. Birileri mutluluk kahkahaları atıyor. Birileri birilerini kazıklıyor. Birileri birilerine için şeytani planlar yapıyor. Hatta birisi birine şu an tecavüz ediyor. Birisi birini öldürüyor. Birisi birini öldürmek için arkasından yaklaşıyor. Ve kötülük tuzak kuruyor birisi birisine. Ve Allah fısıldayıp da ona demiyor ki, şşt bak arkandan biri yaklaşıyor, dikkat et sana tuzak kuruluyor demiyor. Ve e, bunun gibi bütün örnekleri veya şu an trafikte dikkatsizlikten dolayı biri birine çarpıyor, bir insan çiğneniyor. E, bla bla bla, birileri yemek yiyor, birileri şu an su içiyor. Şu an yeryüzünün her yerinde her insan, bütün insanlar farklı duygularla, kimisi aynı duygularla, benzer duygularla şu an yaşıyor. Peki Allah o zaman neden bu kötülüklere Dur demiyor. İnsanın aklına önce bu geliyor. Neden o zaman Allah bu, şu, şu bu kötülüklere neden dur demedi veya dur demiyor? Aslında Allah için zaman olmadığı için dur dememesinin her şey, herkes her yaptığının karşılığını bulacaktır sözü tecelli ediyor. Yani bütün hayat bizim için bu süreceli zaman, yetmiş sene, elli sene, kırk sene neyse, bu zaman Allah için bir zaman değil ve bir an olduğu için sizin hayatınızın içerisinizde, içerisinde yaşadığınız her türlü yaptığınız kötülükler, pislikler, iyilikler ve doğruluklar, yanlışlıklar hepsi bir anda oluyor Allah için. Ve bu bir anda olduğunda, Allah bu bir anda olduğunda iyilerin olduğu gibi, hatta bugün onu anlatacaktım, başka bir konuda onu anlatırım, biraz değinmiş oldum. Kur'an'da diyor ki Allah öyle insanlar vardır ki meleklerden daha üstün ve daha yüce ve öyle insanlardır vardır ki hayvanların derekesinden, hatta hayvanlardan da daha aşağı seviyededirler. Ve bütün bu olanlar Allah için bir anda olduğu için Allah o anda cennet ve cehennemi de yarattı o anın oluşu içerisinde. Çünkü bu kötülükleri kendileri o anda seçip de kötülüğü yapmayı tercih edenler, iyilik dururken kötülüğü satın alanların bu yaptıklarının karşılığını bulması gerekiyordu Allah'ın adaleti gereği. Bu yüzden her insan yaptığının karşılığını aslında o anda cennet ve cehennemle ve kötülük ve iyilikle o anda alıyor. Yani yaptığınız her şey hafaza, hafıza melekleriyle bir bir tek tek kaydediliyor. Bir hardal tanesi kadar yaptığınız iyilik ve kötülükler kaydediliyor o zaman içerisinde ve bu yüzden de cennet ve cehennem de o an içinde yaratıyor. Allah bunu yaratış anında, yani şöyle söyleyeyim, Allah için bir an olduğu için Allah işe birini aldığında çalışkan olup olmadığı için maaşını, birinin maaşını ve diyelim yani beş yıllığına bir iş yerine eleman alıyorsun iki tane. Basit örnek olacak. Allah için tabii geçer, kesinlikle geçerli değil ama anlaşılsın diye söylüyorum. İşe birini alıyorsunuz, beş yıl çalışacak. Aldığınız andan itibaren bir insanın o gözündeki ışıltıyı görüp diyorsunuz ki bu bana çok emek verecek, bu adam bana kazandıracak. Ona on bin lira maaş, öbürüne biliyorsunuz ki kazandırmayacak, ona bin lira maaş ve o bin lira verdiğiniz şey diyecek. Ben ne yaptım? Hani daha başlamadık bile, sen tembelsin dese, deseniz ona, ben bir şey yapmadım ki, neyimi gördün? Ama biliyorsun işte, anlıyorsun işte. O yüzden yine ayet geliyor aklıma. Allah dileseydi yeryüzündeki tüm insanlar mümin olurdu. Yeryüzündeki tüm insanlar iyi olurdu. Yeryüzündeki tüm insanlar güzel, aşk, sevgi dolu olurdu. Ama Allah bunu onlar için diliyor. Ama Allah insanların bunu kendisi için dilemesini görmek istiyor ki dilemeyenlerin olduğunu da bildiği için cennet ve cehennemi yaratıyor. Benim için de bu bugün büyük bir cevap oldu bana. Umarım dinleyenler de cevap olmuştur. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi yaşıyorsunuz? Bunu bir kere daha düşünün. Hoşça kalın.